Benim özel kursumda herkese merhaba. Bugün sizinle ondalık gösterim konusunu işleyeceğiz. Hadi başlayalım. Kesirlerin ondalık gösterimleri. Paydası on, yüz ve bin olan kesirlere ondalık kesirler denir. Ondalık kesirlerin gösterimi yapılırken pay yazılır ve paydadaki sıfır kadar virgülün sağ tarafında basamak olur. Örneğin altı bölü sekiz kesirine baktığımızda ne yapacağım paydayı? on ve onun kuvvetleri, yani on, yüz, bin şeklinde yazmam gerekiyor. Ee, ne yapayım? Önce sadeleştireyim. altı bölü sekizi sadeleştirdiğimde iki ile sadeleştiriyorum. üç bölü dört. Artık dört kesrini on ve onun kuvveti yapmak daha kolay. dördü ben neyle çarparsam on ya da onun kuvveti yapar. yirmi beş ile çarparsam yüz yapar. on yapmaz ama yüz yapmak daha kolay. O zaman yirmi beş ile sadeleştirmem lazım. Özür dilerim, yirmi beş ile genişletmem lazım. üç çarpı yirmi beş yetmiş beş, dört çarpı yirmi beş yüz, yetmiş beş bölü yüz kesirinde artık nasıl e, ondalıklı gösterim olarak gösteriyoruz? Tam kısım olmadığı için sıfır virgül pay kısmı olduğu gibi yazıyorum. yetmiş beş virgül e, payda da iki tane sıfır olduğu için virgülden sonra iki rakam olması lazım. Yani iki basamaklı olması lazım. sıfır virgül yetmiş beş sayısı işimi görüyor. Şimdi dokuz bölü yetmiş beş sayısına bakıyorum. Bunu da yetmiş beşi on ve onun kuvveti şeklinde yazmak zor olduğu için sadeleşme varsa önce sadeleşme yapıyorum. Sadeleştirdim üç ile üç bölü yirmi beş geldi. Artık yirmi beşi sadeleştirmek, yirmi beşi on ve onun kuvveti şeklinde yazmak daha kolay. üç bölü yirmi beş sayısını dört ile genişlettiğimde on iki bölü yüz sayısını buldum. on iki bölü yüzde nasıl yazıyorum? Tam kısım olmadığı için sıfır virgül payı olduğu gibi virgülden sonra yazdım. on iki payda da iki tane sıfır olduğu için iki basamak. sıfır virgül on iki virgülden sonra iki basamak. Ha bu şöyle olsaydı on iki bölü on olsaydı nasıl yapacaktım? Virgülden sonra bir basamak olacağı için bunu bir virgül iki şeklinde yazacaktım. Neden? Ee, on ikiyi olduğu gibi yazdım. Önce on iki yazıyorum. Virgülden sonra bir tane payda kısmında bir tane sıfır olduğu için virgülden sonra benim sayım bir basamaklı olacak. Virgülden sonra iki kalıyor. on iki bölü yüz olduğu zaman nasıl oluyor? Burada da on iki yazıyorum. Payda da iki tane sıfır olduğu için virgülden sonra iki sıfır olacak. Tam kısım olmadığı için sıfır virgül on iki. sıfır virgül on iki ile bir virgül iki arasındaki fark bu şekilde farkı göstermiş oldum. Aynı şekilde sıfır virgül yetmiş beş sayısında da yetmiş beş bölü yüz değil de yetmiş beş bölü on olsaydı eğer Önce sayımı yazdım. Payda kısmında bir tane sıfır olduğu için virgülden sonra bir basamaklı sayı olacak. yedi virgül beş. Burada kaç tane sıfır varsa virgülden sonra sıfır sayısı kadar basamak olacak. Devam ediyorum. Bir ondalık ifade okunurken ilk olarak tam kısmı söylenip arkasından tam ifadesi söylenir. Çok önemli bu. Ondalık kısımda bir sayı varsa onda, iki sayı varsa yüzde, üç sayı varsa binde ifadelerinden biri söylenip ardından sayı okunur. Ondalık kesir. dört bölü on kesirini çevirdim. sıfır virgül dörde çeviriyorum. Bunu yukarıda görmüştük nasıl çevirdiğimizi. Virgülden sonra bir sayı olduğu için onda diyeceğim. Nasıl diyeceğim? sıfır tam, tam kısmı sıfır. sıfır tam, sıfır tam. Onda dört. Ondayı dedikten sonra sayıyı okuyorum. Virgülden sonra bir tane olduğu için onda diyorum. Sonra virgülden sonraki sayıyı okuyorum. Bunu okuyalım. sıfır tam, sıfır tam. Virgülden sonra iki tane sayı olduğu için yüzde diyorum. Yüzdeyi yazdıktan sonra, okuduktan sonra virgülden sonraki sayıyı okuyorum. seksen iki. iki tam, tam kısım iki, iki tam. Virgülden sonra iki sayı olduğu için yüzde. Virgülden sonraki sayı ne? elli iki. Yani iki yüz elli iki diye hepsini okumuyorum. Virgülden sonraki sayıyı okuyorum. elli iki. iki tam yüzde elli iki. Bu şekilde okunuşu görmüş olduk. Devam ediyorum. Ondalık kesir, ondalık gösterimlerdeki rakamların basamak değerleri. Bu da çok önemli. Ondalık gösterimlerde virgülün sol tarafı birler. Onlar yüzler basamağı diye isimlendirilir. Bunu basamak kavramında görmüştük. Tam kısım kolay. Virgülden sonraki kısım önemli. Ondalık gösterimlerde virgülün sağ tarafı onda birler, yüzde birler, binde birler diye okunur. Örnek tam kısım on iki. Tam kısmı çözümleyelim. Birler basamağı, onlar basamağı. Sayı arttıkça yüzler, binler diye devam eder. Virgülden sonraki kısım önemli. Virgülden sonraki kısma baktığım zaman virgülden sonraki ilk sayı onda birler. Virgülden sonraki ilk sayı onda birler. İkinci sayı yüzde birler. Üçüncü sayı binde birler basamağıdır. Yukarıdaki ondalık sayıyı çözümledik. on iki virgül yedi yüz altmış bir sayısını. Çözümlenmiş olarak yazılışı nasıl? Şöyle. Şuradan ya da e, önce bu kısmı yapalım. Burası iki çarpı bir. Birler basamağı olduğu için. Burası onlar basamağı olduğu için bir çarpı on. Burası artık virgülden sonraki sayıya geçtim. Onda birler basamağı olduğu için yedi çarpı onda bir dediği için sıfır virgül yedi. Yani sıfır tam onda yedi, onda bir. altı sayısı da altı çarpı onda birlerden sonra ne vardı? Yüzde birler. O zaman sıfır virgül sıfır altı yapar.
Doğru mu? Evet. Burası bir çarpı sıfır virgül binde birler. sıfır sıfır bir. Bunu çözümlediğim zaman on artı iki artı sıfır virgül yedi artı sıfır virgül sıfır altı artı sıfır virgül sıfır bir. Ha, şurada bir yanlışlık yaptım. Onu hemen hızlı bir şekilde düzelteyim. Bu virgülden sonraki kısmı virgülden önceki tam kısım gibi sayıyla çarpmıyoruz. Burada bir işlem hatası yaptım. Çok özür dilerim. Hemen onu düzelteyim. Hatta komple sileyim bunu. Bir daha yazayım. Bu kısım çok önemli. Virgülden önceki kısmı biliyoruz. Daha önce basamak kavramında gördük. Basamak konusunu işlerken virgülden sonraki kısımda yedi ise onda bir dediği için direkt sıfır virgül yedi derim. altı sayısı yüzde birler basamağında olduğu için sıfır virgül sıfır altı. Bu onda birler basamağında ya hani sıfır virgül yedi. Nasıl okunuyor? sıfır tam onda yedi. Oradaki onda kısmı önemli olduğu için onda birler basamağı olduğu için sıfır tam onda yedi. Yüzde birler basamağı olduğu için sıfır tam yüzde altı. Binde birler basamağı olduğu için sıfır tam binde bir. Bunların toplamı zaten sayıyı verecek. Yani bu sayı eşittir on artı iki artı sıfır tam onda yedi artı sıfır tam yüzde altı artı sıfır tam binde bir şeklinde çözümlenir. Çözümlemesi kolay. Devam ediyorum. Ondalık gösterimleri sıralama. Ondalık gösterimleri sıralarken önce tam kısmına bakılır ve tam kısmı büyük olan ondalık gösterim daha büyüktür. Tam kısımları eşit olan ondalık gösterimlerde sırayla onda birler, yüzde birler ve binde birler basamağına bakılır. Hangi aynı basamaktaki rakam büyükse o ondalık gösterim daha büyük olur. Ondalık gösterimi verilen sayının sağına yazılan sıfırların bir değeri yoktur. İstenilen kadar yazılabilir. Örnek üç virgül kırk altı virgül beş virgül altı yüz yetmiş dört virgül beş virgül altmış yedi sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Şimdi baktığımda en küçük hangisi? Tam kısımlarına bakıyorum. üç, beş ve beş. Burada tam kısımları en küçük üç. O zaman üç tam yüzde kırk altı sayısı en küçüktür. Tam kısmı küçük olan daha küçük. Sonra şunların tam kısmı, yani şu iki sayının tam kısımları eşit. O zaman bunları ne yapıyorum? Virgülden sonraki kısma bakıyorum. Virgülden sonraki kısımda ne diyordu? Virgülden sonraki kısımlarda sırayla onda birler, yüzde birler ve binde birler basamağına bakılır. Hangi aynı basamaktaki rakam büyükse, burası çok önemli. Yani şimdi onda birlere baktım. altı ve altı. Burası altıdan büyük ya da burası altıdan büyük olsaydı onu alacaktım. altı ile altı eşit olduğu için onda birler basamağını artık geçtim. Şimdi yüzde birler basamağına bakacağım. yedi ile yedi. Ha, yedi ile yedi eşit. O zaman binde birlere bakayım. Bunun binde birlerinde dört var. Bunun binde birlerinde gizli ne var? sıfır var.
Bu durumda ne yapıyorum? Hani burada ne diyor? Sağına yazılan sıfırların değeri yoktur. İstediğin kadar yazabilir. Bununla karşılaştırma yapabilmek için bir tane sıfır koydum. dört mü daha büyük, sıfır mı? E dört daha büyük, sıfır daha küçük. Küçükten büyüğe diyor. O zaman beş virgül yani beş tam yüzde altmış yedi sayısı küçük oluyor. Çünkü buradaki sıfır dörtten daha küçük olduğu için beş virgül yani beş tam binde altı yüz yetmiş dört sayısında. Küçükten büyüğe doğru bu şekilde sıralamış oluyorum. Örnek. yedi virgül yani yedi tam yüzde yetmiş yedi virgül eksi yedi tam yüzde yedi virgül eksi yedi tam binde yetmiş yedi. Sayılarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Şimdi pozitif sayılar her zaman en büyüktür. O zaman yedi tam yüzde yetmiş yedi sayısı bir kere en büyük. Pozitif olduğu için. Şimdi diğerine bakalım. Eksi yedi tam sıfır yedi, eksi yedi tam sıfır yetmiş yedi. Şimdi tam kısımlar eşit. Negatif sayılar tam kısımlar eşit. Onda birler basamağı eşit. E, yüzde birler basamağı da eşit. O zaman binde birlerde burada yedi var. Buraya bir tane sıfır koyabilirim. sıfır yediden nedir? Küçüktür. Ama negatif sayılarda eksi sıfır diye görürüm ben bunu. Eksi sıfır eksi yediden daha büyüktür. O zaman bu daha küçüktür. Negatif olduğu için pozitif olsa bu sayı daha küçük. Negatif olduğu için tam tersi. Bu sayı daha küçük. Yani eksi yedi tam binde yetmiş yedi sayısı daha küçüktür. Ha, büyükten küçüğe doğru dediği için onu hemen düzeltelim. İstediği benden başka. Büyük. Hangisi daha büyük o zaman? Negatif sayılarda sıfıra yakın olan. Sıfır sayısı zaten yediye göre sıfıra daha yakın. Hatta sıfırın kendisidir. O zaman bu daha büyüktür. Eksi yedi tam yüzde yedi sayısı daha büyüktür. Eksi yedi tam binde yetmiş yedi sayısından. Bunlar negatif değil de pozitif olsaydı yedi tam binde yetmiş yedi daha büyük olacaktı yedi tam yüzde yediye göre. Tam tersi olacaktı. Negatif olduğu için ters çeviriyorum. Devam ediyorum. Ondalık gösterimleri sayı doğrusunda gösterme. Ondalık gösterimin hangi iki doğal sayı arasında olduğu tam kısma bakılarak belirlenir. Ondalık kısım bir basamaklı ise ardışık doğal sayılar arası on eş parçaya, iki basamaklı ise yüz eş parçaya, üç basamaklı ise, çok özür dilerim burada yanlış yazmışız, yüz değil burası bin olacak. bin eş parçaya bölünür. Ondalık kısımlarda sağ tarafa istenilen kadar sıfır konulabilir. Örnek Şimdi burada ne yapıyorum? üç virgül dört yani üç tam onda dört. Ne diyordu? Eğer virgülden sonra bir tane sayı varsa, yani bir basamaklı sayıysa bir basamaklı sayı on eş parça ayırdım. üç tam onda dört diyor. üç tam üç, üç ve üçün devamı. O zaman ben üç ile dört arasında üç ve bir sonraki sayı ne? dört. dört arasında on eşit parçaya böleceğim. Onda birler olduğu için, yani virgülden sonra bir basamak olduğu için. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ne diyor? onda dört. O zaman ne yapacağım? Ondalık kısımda sağ tarafa istenen kadar sıfır konulabilir. Tamam. Ee, dört tane virgülden sonraki sayı neyi? dört. dört tane üçten dört tane sağa doğru devam edeceğim. bir, iki, üç, dört tane sağa doğru kaydırdığım zaman üç tam onda dördün sayı doğrusunda gösterimi gösterdi. Yani sayı doğrusundaki yeri tam olarak burasıdır. Yukarıdaki sayı doğrusu üzerine dört ile beş arası beş eş parçaya bölünmüştür. Buna göre K noktasına karşılık gelen ondalık gösterim aşağıdaki hangisidir? Şimdi neydi? Bir tane varsa on, iki tane varsa yüz, üç tane varsa bin. Ama burayı beş eşit parçaya bölmüş. O zaman ben burayı on eşit parça yapabilirim yani. beş sayısının en yakın hangisi var? on, yüz, bin arasında beş var. Şöyle yaparsam, şunları da iki eşit parçaya bölersem, şimdi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on eşit parçaya bölmüş oldum. K kısmı kaçıncı parça? bir, iki, üç, dört, beş, altıncı parça. dört, dört ile altı, beş arasında olduğu için tam kısım bir kere dört. dört tam onda olacak. Bir tane virgülden sonra bir tane basamak olacak. Çünkü on eşit parçaya böldüm. Burası kaçtı? bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman nedir? Virgülden sonraki sayı kadar dörtten sağa doğru kaydırdım. dört tam onda altı yapar. K eşittir dört tam onda altı. Çok güzel bir soru, örnek bir soru. Devam edelim. Ondalık gösterimlerde toplama ve çıkarma işlemi. Ondalık gösterimlerde toplama ve çıkarma işlemi yapılırken aynı basamaktaki sayılar ve virgüller alt alta gelecek şekilde ondalık sayılar yazılır. Boş kalan yerlere sıfır yazılır. Daha sonra toplama ve çıkarma işlemleri yapılır. Örnek. Bunları hep alt alta toplarsam daha rahat toplarım. on beş tam onda dört, iki tam binde yedi yüz kırk sekiz. Toplayalım. on beş tam onda dört, iki tam binde yedi yüz kırk sekiz. Toplama işlemi. Boş kalan yerlere sıfır koyalım. Buraya koydum bir tane sıfır, bir tane de buraya koydum. Buraya da koyayım. Daha rahat toplama yapalım. Yaparım. Şimdi topluyorum. sıfır, sekiz daha sekiz.
sıfır dört daha dört. Burada şu önemli. Virgüller alt alta gelecek. yedi dört daha on birin biri. Elde var bir. Elde biri buraya koyuyorum. beş iki daha yedi, bir de elde sekiz. Virgülle virgülü toplamı virgül ya da virgül olduğu için direkt virgül koyarım. bir sıfır daha bir. Bu işlemin sonucu neymiş? on sekiz tam binde yüz kırk sekiz. Örnek sekizden altı tam binde üç yüz otuz iki çıkarmış. Çıkaralım. sekiz altı tam binde üç yüz otuz iki. Şimdi virgülden sonraki sıfırların hükmü olmadığı için ben sekiz yerine sekiz virgül üç tane sıfır yazabilirim. Sıfırdan iki çıkmaz. Komşuda yok. Komşuda yok. Komşuya gel diyelim. Komşudan bir tane onluk aldım. Burası yedi yaptı. Burası on. Buradan buraya koydum. Burası dokuz yaptı. Burası on. Buradan sağa koydum. Burası dokuz yaptı. Burası on. ondan iki çıkarsa sekiz. dokuzdan üç çıkarsa altı. dokuzdan üç çıkarsa altı. yediden altı çıkarsa bir. Bu işlemin sonucu bir tam bin altı yüz altmış sekiz. Böyle de okurum. Daha hızlı okuyabilmek için bir virgül altı yüz altmış sekiz diye diyebilirim. Fark etmez. İki türlü de olur. Devam edelim. Ondalık gösterimlerde toplama ve çıkarma işlemi problemleri. Bu problemler önemli. Bunları çözünce ondalık gösterimleri daha iyi kavramış olacağız. Başlayalım. Soru. Buğra kuru yemişçiden sekiz tam yüzde yetmiş beş liralık fıstık, dört tam onda beş liralık leblebi almıştır. Kuru yemişçiye yirmi lira veren Buğra kaç lira para üstü alır? Şimdi toplam fıstık ve leblebiye verdiği toplam parayı bulalım. Toplam toplam kuru yemişe kuru yemişe verilen para verilen para eşittir. Nedir? sekiz virgül yetmiş beş lira fındığa vermiş, fıstığa vermiş. dört virgül beş lira leblebiye vermiş. Toplayalım. Şuraya sıfır yazarsam daha hızlı toplama yaparım. beş sıfır daha beş. yedi beş daha on ikinin ikisi elde var bir. sekiz dört daha on iki, bir de elde on üç. Virgüller de aynen aynı hizada virgülümü yazdım. on üç tam yani on üç virgül yirmi beş lira kuru yemişçiye kuru yemiş almış. yirmi lira para üstü vermiş. Şimdi yirmi lira para vermiş. yirmi lira para verdiğinde yirmi liradan ben diyor ki kaç lira para üstü aldı diyor. Kuru yemişçiye leblebi ve fıstık için verdiği parayı çıkarırsam para üstünü bulmuş olur muyum? Doğru. Şuraya virgül koyup buraya sıfır sıfır yazarsam virgülden sonraki sıfırların hükmü yoktu. Sıfırdan beş çıkmaz, komşuda yok, komşuda yok. Diğer komşuya geldim. Bura bir, bura on oldu. Bir tane buraya koydum. Bura dokuz, bura on oldu. Bir tane buraya gönderdim. Burası dokuz, burası on oldu. ondan beş çıkarsa beş, dokuzdan iki çıkarsa yedi, virgülleri aynen yazdım. dokuzdan üç çıkarsa altı, birden bir çıkarsa sıfır. Yani altı virgül yetmiş beş lira para üstü alır.
Cevabım altı virgül yetmiş beş. Diğer soruya geçiyorum. Berk'e babası bayramda doksan lira harçlık vermiş. Berk parasının, yani doksan liranın yirmi dokuz virgül beş lirası ile bilgisayar oyunu, on beş virgül yedi lirası ile kitap almıştır. Aferin Berk'e. Hem bilgisayar oyununda oynuyor hem de kitaptan da vazgeçmiyor. Kitap da okuyor. Buna göre Berk'in yemek yemek için kaç lirası kalmıştır? Yani geriye kalan parayla yemek yiyecek. Şimdi toplam harcadığı paraları toplarsam, harcadığı paraları toplayıp toplam parasından çıkarırsam yemek yemek için kalan parayı bulurum. O zaman önce harcadığı paraları bulalım. Harcadığı paralar. Harcadığı paralar eşittir. Nedir harcadığı paralar? yirmi dokuz virgül beş lirasını bilgisayar oyununa, on beş virgül yedi lirasını kitap, kitap almış. Bu ikisinin toplamını harcamış. beş, yedi daha on ikinin ikisi. Virgülleri koydum. Elde var bir. dokuz, beş daha on dört, bir de elde on beşin beşi. Elde var bir. iki, bir daha üç, bir de elde dört. kırk beş virgül iki lira harcamış. Diyor ki doksan liradan toplamdan kırk beş virgül iki lirayı çıkarırsam neyi bulurum? Yemek için kaç lirası kaldığını bulurum. E, şuraya da virgül koyup sıfır koyarsam daha hızlı çarpımı çıkarma yaparım. Sıfırdan iki çıkmaz. sıfır komşuya geldim. Onluk yok. Komşuya geldim. Burası sekiz oldu. Bura on aldı. Bir onluk buraya gönderdim. Bura dokuz oldu. Bura on oldu. ondan iki çıkarırsam sekiz. ondan beş çıkarırsam beş. Şu virgülleri kesinlikle unutmayalım. sekizden dört çıkarırsam dört. kırk beş virgül sekiz lira neye kalmış? Yemek yemek için. Cevabım kırk beş virgül sekiz ya da kırk beş tam onda sekiz. Soru. Bir çuval soğan yirmi kilogramdır. Soğancı Hayri pazartesi günü kırk beş virgül sekiz kilogram ve salı günü otuz dokuz virgül sekiz kilogram soğan satmıştır. Soğancı Hayri'nin beş çuval soğan satması için çarşamba günü kaç kilogram soğan satmalıdır? Şimdi bir çuval soğan neymiş? yirmi kilogrammış. yirmi çarpı yirmi çarpı beşten toplam yüz kilogram soğan satması gerekmiyor mu? Soğan satması gerekiyor. Hani bir çuval soğan yirmi kilogram, beş çuval soğan istiyor. O zaman yirmi ile beşi çarparsam yüz kilogram soğan satması gerekiyor. Pazartesi günü ne kadar satmış? Pazartesi günü Cumartesi günü kırk beş virgül sekiz kilogram satmış. Salı günü ne kadar satmış? otuz dokuz virgül sekiz kilogram satmış. İkisinin toplamı sekiz, sekiz daha on altının altısı elde var bir. Virgüller aynen yazdım. beş, dokuz daha on dört, bir de elde on beşin beşi elde var bir. dört, üç daha yedi, bir de elde sekiz. seksen beş virgül altı kilogram satılmış. Satılanlar bunlar. Satılan. Diyor ki çarşamba günü diyor yüz kilogramı bulabilmem için ne kadar satmam lazım? Çarşamba günü için çarşamba için yüz kilogramı bulabilmek için toplam satılanı çıkarırsam yüz kilogram için yüz kilogram için toplam satılanı çıkarırsam toplam satılan ne? seksen beş virgül altı. Ee, şöyle yazacağız. Virgüller alt alta gelmesi için. seksen beş virgül altı. Şuraya da virgül sıfır yazabilirim. Çarşamba için satılanı bulacağım. Sıfırdan altı çıkmaz. Komşuya geldim. Onluk yok. Komşuya geldim. Komşu. Komşudan aldım sıfır, on. Bir tane buraya koydum. Bura dokuz oldu. Bura on. Bir tane buraya gönderdim. Bura dokuz oldu. Bura on. ondan altı çıktı dört. Virgül aynen yazdım. dokuzdan beş çıktı dört. dokuzdan sekiz çıktı bir. Burası sıfırdı zaten. on dört virgül dört kilogram daha satarsa çarşamba günü satarsa yüz kilogram soğan satmış olur. Yani benden ne istiyor? Çarşamba günü satacağı e, miktar on dört tam onda dört kilogram ya da on dört virgül dört kilogram soğan satması lazım. Cevabım on dört virgül dört. Sanırım dersimiz bitti. Sizinle bugün ondalık gösterimler konusunu işlemiş olduk. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.